Şöyle bir hayal edin. Mezopotamya'nın ortasında uçsuz bucaksız düzlükte insan eliyle yapılmış devasa bir dağ yükseliyor. İşte o dağ Ziggurat. Ama sakın ola ki bunun sadece çamurdan bir anıt olduğunu düşünmeyin. Bu yapı bütün bir medeniyetin kalbiydi. Hatta daha modern bir tabirle adeta bir işletim sistemiydi. Gelin şimdi bu sistemin kodlarını birlikte adım adım çözelim. Geçmişten ileriye hoş geldiniz. Bu anlatıda Sümerlerin bu inanılmaz yapılarına sadece bir tapınak gözüyle bakmayacağız. Hayır, çok daha fazlası var. Onu bugünkü dünyamızı bile şekillendiren temel bir fikir, bir prototip olarak ele alacağız. Şimdi Ziggurat deyince aklınızda ilk ne geliyor? Muhtemelen piramitler, değil mi? Çok doğal. Ama aslında bu iki yapı birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. Bakın, piramitler içe dönüktür. Amaçları ne? Bir firavunun cansız bedenini sonsuza dek korumak. Yani tamamen ölümle ilgili. Zigguratlar ise tam tersi, dışa dönük, yaşayan, nefes alan yapılar. Onlar bir mezar değil, Tanrı'nın yeryüzüne inmesi için inşa edilmiş birer konaktı. Kısacası biri ölüler için, diğeri ise yaşayan bir tanrı içindi. Aradaki fark işte bu kadar net. İşte bu yüzden bu anlatının en temel fikrine geliyoruz. Bu yapılar asla sadece birer tapınak değildi. Hayır, onlar bütün bir toplumun işletim sistemiydi. Ekonomiyi, bilimi, yönetimi, her şeyi birbirine bağlayan ve Sümer medeniyetini ayakta tutan o merkezi işlem birimiydi. Peki ama nasıl? Bu sistem tam olarak nasıl çalışıyordu? Madem işletim sistemi dedik, o zaman gelin önce bir donanımına bakalım. Yani bu devasa yapının fiziksel özellikleri neydi, temel amacı neydi? Onu yeryüzüyle gökyüzü arasında tasarlanmış bir tür arayüz gibi düşünebilirsiniz. Zaten ismi bile her şeyi anlatıyor, değil mi? Ziggurat, Akad dilindeki Zakaru kelimesinden geliyor. Anlamı ne? Yükselmek, yükseğe inşa etmek. Bütün felsefe, bütün amaç göklere, tanrılara daha yakın olma isteğiydi. Buradaki en ilginç detaylardan biri bence şu. Mezopotamya'da ne doğru düzgün taş var ne de ağaç. Peki Sümerler ne yapmış? Etraflarında en bol ne varsa onu kullanmışlar. Çamuru, yani kili. Ve onu bir mühendislik harikasına dönüştürmüşler. Yapının iç çekirdeği milyonlarca güneşte kurutulmuş kerpiç tuğladan oluşuyor. Ama dış cephesi, işte orası zekice, yağmura ve sele dayanması için fırınlanmış sağlam tuğlalarla kaplı. Hatta aralarına su yalıtımı için zift, yani doğal asfalt sürmüşler. Basit ama inanılmaz etkili bir çözüm. İşte piramitlerle olan o temel farka tekrar dönelim. Piramitlerin içinde ne vardır? Mezar odaları, gizli koridorlar, hazineler. Ama bir ziguratın içinde hiçbir şey. İçi tamamen dolu, masif bir çamur tuğla kütlesi. Devasa, tek parça bir yapı.
Çünkü amaç içine bir şeyi saklamak değildi ki. Amaç tam tersine birini yukarıdan aşağıya davet etmekti. Kimi? Şehrin koruyucu tanrısını.
Ziggurat, göklerle yer arasında bir merdivendi. Zirvesindeki o küçük tapınakta Tanrı'nın yeryüzüne indiğinde kalacağı ev olarak tasarlanmıştı.
Şimdi işletim sistemimizin belki de en şaşırtıcı ve en önemli uygulamasına geliyoruz. Finans modülüne. Evet, yanlış duymadınız. Ziggurat sadece dini bir merkez değil, aynı zamanda bütün bir medeniyetin ekonomik motoruydu. Sistem aslında oldukça zekice ve basit bir döngüye dayanıyordu. Şöyle düşünün, birincisi toplama. Çiftçiler ürettikleri fazla tahılı, malı bir tür vergi ya da adak olarak Ziggurat'a getiriyor. İkincisi depolama. Rahipler bu gelen bütün zenginliği kompleksin içindeki devasa ambarlarda saklıyor ve yönetiyor. Ve üçüncüsü, en önemlisi, yeniden dağıtım. Bu depolanan zenginlik, devlet için çalışan zanaatkarlara, askerlere, katiplere maaş olarak geri ödeniyor. Genellikle de arpa ve bira cinsinden. İşte bu gerçekten de tarihin akışını değiştiren bir an. Çünkü bu yeniden dağıtım sistemi insanlık tarihindeki ilk maaşlı çalışan sınıfını yarattı. Artık insanlar sadece kendi tarlaları için değil, merkezi bir otorite için çalışıyor ve bunun karşılığında standart bir ücret alıyorlardı. Bugün bildiğimiz modern ekonominin ilk tohumları tam olarak burada atıldı. Peki, bir saniye. Böylesine devasa bir ekonomik faaliyeti nasıl yöneteceksiniz? Yani şehre giren her bir çuval arpanın, çıkan her bir testi biranın kaydını nasıl tutacaksınız? Bu inanılmaz bir veri yönetimi problemi. İşte bu soruna bulunan çözüm insanlık tarihini sonsuza dek değiştirdi. Ziggurat, şehrin adeta bir veri merkezi, bir sunucu odası haline geldi. Bu muazzam bürokrasiyi yönetme, her şeyi kaydetme zorunluluğu tarihin en büyük icatlarından birini doğurdu. Çivi yazısını. Evet, yazı, şiir yazmak ya da aşk mektupları için icat edilmedi. Tamamen muhasebe tutma, yani bu ekonomik sistemi yönetme ihtiyacından doğdu. Tamam, işletim sistemimizin bir finans modülü var, anladık. Peki başka? Bir diğer hayati uygulama da bilgiydi. Ziggurat sadece bir banka değil, aynı zamanda bir gözlemevi. Yani bir nevi kozmik saatti. Şöyle bir durup düşünelim. Bu kadar yükseğe çıkmanın tek amacı gerçekten sadece Tanrı'ya sembolik olarak yaklaşmak olabilir miydi? Tabii ki hayır. Bunun çok daha pratik, çok daha dünyavi bir sebebi vardı. Ziggurat'ın tepesindeki rahipler o düz coğrafyada en iyi gözlem noktasına sahiptiler. Oradan gökyüzünü sistematik bir şekilde izliyordular. Peki bu ne işe yarıyordu? Birincisi, yıldızların ve gezegenlerin hareketlerini gözlemleyip inanılmaz derecede doğru bir takvim oluşturdular. Bu takvim sayesinde nehirlerin ne zaman taşıyacağını tahmin edebiliyorlardı. Bu da yetmezmiş gibi tarım için en doğru ekim ve hasat zamanlarını belirleyebiliyorlardı. Kısacası bütün toplumun hayatta kalmasını sağlayan o kritik bilgiye sadece onlar sahipti.
İşte can alıcı nokta tam olarak burası. Düşünsenize, geleceği öngörebilen, doğanın döngülerini anlayan bir rahip sınıfı var. Halkın gözünde bu neredeyse doğaüstü bir güç demek. Bilginin bu şekilde tek bir elde toplanması, yani tekelleşmesi, hem rahiplerin hem de tabii ki kralın otoritesini sorgulanamaz hale getiriyordu. Ziggurat işte bu gücün gökyüzüne uzanan somut bir anıtıydı.
Peki, binlerce yıl önce kerpiçten inşa edilmiş bu işletim sisteminin bize bıraktığı miras ne? Yani bu miras kodu acaba bugün hala bizim sistemlerimizde bir yerlerde çalışıyor olabilir mi?
Gelin modern bir devleti tanımlayan temel özelliklere şöyle bir bakalım. Ne yapar devlet? Vergi toplar, değil mi? Topladığı kaynakları yeniden dağıtır. Büyük altyapı projeleri yönetir ve bilgi akışını kontrol eder. Bu liste size de tanıdık geldi mi? İşte bu fonksiyonların hepsi tarihte ilk kez sistematik olarak Ziggurat kompleksinde bir araya geldi.
Ve bu da Ziggurat'ın asıl mirasını, o büyük resmi bize net bir şekilde gösteriyor. Bu yapı dini, ekonomiyi, bilimi ve siyasi gücü tek bir binada, tek bir merkezde birleştirerek dünyanın ilk devlet prototipini yarattı. Evet, bugün bildiğimiz merkezi yönetim fikrinin doğduğu yer tam olarak burasıydı.
Ve bu fikir asla ölmedi. Sadece form değiştirdi. Sümer zigguratlarından Babil Kulesi efsanesine, oradan modern devletlerin karmaşık bürokrasilerine ve hatta günümüzün güç ve zenginlik sembolü olan o devasa gökdelenlere kadar hep aynı temel fikir var. Gücü, bilgiyi ve ekonomiyi tek bir merkezi yapıda toplamak ve göstermek. Bu arzu kökenini o antik çamur tuğlalarda buluyor. Bu da bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Peki bizim zamanımızın zigguratları ne? Ekonomimizi, verilerimizi, yani en kişisel bilgilerimizi ve kolektif gücümüzü tek bir merkezde toplayan o devasa yapılar hangileri? Belki de cevap her gün kullandığımız o teknoloji devlerinin sunucu odalarında ya da güvendiğimiz o büyük finans kurumlarının merkez binalarında saklıdır. Ne dersiniz? Düşünmeye değer.